Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün beş A grubu elementlerinden bahsedeceğiz. beş A grubu elementlerinin adlarını ve sembollerini öğreneceğiz. beş A grubunda bulunan elementlerin periyodik cetveldeki yerini belirleyeceğiz. Bu elementlerin tek bir grup altında toplanma sebebini kavrayacağız. Azot gazının adını ve sembolünü, atmosfer havasındaki molekül sembolünü ifade edeceğiz. Azotun bazı bileşiklerini tanıyacağız, elde edilmeleri ve önemli kullanım alanlarından bahsedeceğiz. Fosfor elementinin adı ve sembolünü bileceğiz, fiziksel ve kimyasal özelliklerini kavrayacağız. Fosfat gübrelerinin önemini öğreneceğiz, nasıl elde edildiğini, bitkilerin gelişimindeki rolünden bahsedeceğiz. Evet, beş A grubu elementleri sırasıyla azot, fosfor, arsenik, antimon ve bizmuttur. Bu grubun elementleri şekil yedi birde yer alan periyodik cetvelde gösterilmiştir. Yani periyodik cetvelin sağ kısmında yer alıyor. Bu grubu oluşturan bütün elementlerin ortak bir özelliği dış enerji düzeyinde beş elektron bulunmasıdır. beş A grubunun genel özellikleri. Bu grubu oluşturan beş element ağırlık bakımından yer kabuğunun yaklaşık olarak yüzde sıfır virgül ikisinden daha az bir oranda oluşturmalarına rağmen bu elementlerin çok büyük önemi vardır. Bu grup elementleri kimyasal davranışları bakımından bazen birbirlerine benzemekte, bazen de birbirinden farklılık göstermektedir. Bu grubun elementlerinin aralarındaki benzerlik elektron dizilişine ortak özelliğidir. Bu grubun en önemli özellikleri aşağıdaki gibidir. Bu grubun elementlerinden azot ve fosfor ametal, arsenik ve antimon yarı metal, bizmut ise metaldir. Azot gaz halinde bulunur. Grubun diğer elementleri ise normal şartlarda katıdır. Grubun elementlerinin kimyasal özellikleri fosfordan bizmuta kadar düzenli bir şekilde değişmektedir. Fosfor, azot gibi kovalent bağları olan bileşikler oluşturmaya meyilli iken, grubun diğer elementleri olan arsenik ve bizmut daha iyi, daha çok iyonik bağlı bileşik oluşturmaya meyillidir.
Aynı zamanda elementlerin oksitlerinin asit veya baz özellikleri de değişkendir. Asidik olan fosforda bazik olan bizmuta kadar değişkendir. Evet, azot elementi genel adıyla nitrojen. Başlayalım. Kimyasal sembolü N harfiyle ifade edilir. Atom sayısı yedidir. Kütle sayısı on dörttür. İki tane yörüngemiz vardır. K yörüngesi, L yörüngesi. K yörüngesi birinci enerji seviyesinde iki elektron. L yörüngesi yani ikinci enerji seviyesinde ise beş elektron bulunmaktadır. Azot atmosferin yaklaşık yüzde yetmiş sekiz kadarını oluşturmaktadır. Normal şartlar altında aktif olmayan bir elementtir. Dolayısıyla bu element eskiden azot adı verilmiştir. Çünkü azot kelimesi Latince'de cansız anlamına gelmektedir. Buna rağmen azotun oluşturduğu bileşiklerin gübre ve patlayıcı madde sanayinde çok önemli bir yeri vardır. Evet, azot gazının elde edilmesi. Azot gazı aşağıdaki gibi laboratuvarda ve sanayide hazırlanabilmektedir. Laboratuvarda hazırlanması. Azot gazı amonyum klorür tuzu ile sodyum nitrit tuzundan oluşan karışımın çok az miktarda suyu ile, yani meydana gelecek patlamayı önlemek için kullanıyoruz suyu, ısıtılması sonucunda hazırlanmaktadır. Şekil yedi ikide söz konusu reaksiyon aşağıdaki iki denklemde gösterilmektedir. Evet, ilk denklemde amonyum klorürü sodyum nitritle sulu ortamda tepkimesinden sonra sodyum klorür ve amonyum nitrit oluşturuyor. Daha sonra amonyum nitrit yine sulu ortamda suyu ayrılarak azot elementine dönüşüyor. Azot gazı sanayide büyük miktarlarda karbondioksitten yoksun sıvılaştırılmış havanın damıtılması yöntemiyle elde edilmektedir. Buna göre önce azot ürünü olarak çıkar, ardından oksijen serbest bırakmaktadır. Zira azotun kaynama derecesi eksi yüz doksan sekiz santigrat derece, oksijenin kaynama derecesi daha düşük olan eksi yüz seksen üç santigrat derecedir. Bu yöntemle elde edilen azot çok az miktarda oksijen içermektedir. Bu az miktardaki oksijeni kurtulmak için gaz sıcak bakır talaşı üzerinden geçirilir ve bakır talaşı oksijenle reaksiyona girerek bakır iki oksit oluşturur. Azot gazının özellikleri.
bir. Fiziksel özellik. Azot gazı renksiz, kokusuz bir gaz olup oda sıcaklığındaki iki moleküllü atomdur. Suda az erir. Normal şartlar altında çok aktif değildir. Kimyasal özellikleri. Azot gazı belirli şartlar altında başka elementler ile reaksiyona girer. Azot ısıtıldığı takdirde direkt olarak magnezyum, lityum ve kalsiyum ile birleşmektedir. Oksijen gazı ile olan karışımı bir elektrik kıvılcımına maruz bırakıldığı takdirde azot oksitler N O ve N O iki üretmektedir. Diğer yandan yüksek basınç altında uygun katalizör varlığında hidrojen gazı ile ısıtıldığı takdirde aşağıdaki denkleme göre amonyak üretilmektedir. Evet, bu yöntemin adı Haber-Bosch yöntemidir. Azot gazının kullanım alanları. Azot gazının geniş kullanım alanları bulunmaktadır. Bunlar amonyağın sanayide üretilmesi için kullanılmaktadır. Haber-Bosch yöntemi. Bu yöntem azot gazının en önemli kullanım alanlarından biridir. Çünkü amonyağın gübre üretimi ve nitrik asit üretiminde Ostwald yöntemi çok büyük önemi bulunmaktadır. Sıvı azot gıda ürünlerinin daldırılarak onların dondurulması ve taşınmasında kullanılmaktadır. Ham petrol üretim kuyularının içine sıvılaştırılmış azot gazının pompalanması ile kuyu içerisindeki basınç arttırılmakta ve sonuçta petrolün kuyudan akması sağlanmaktadır. Patlayabilir maddelerin depolarında patlamayı önlemek amacıyla bir atmosfer sağlamak için kullanılmaktadır. Bazı azot bileşikleri. Azot atomu dış enerji düzeyinde beş adet elektron içermektedir. Dolayısıyla kovalent bağ oluşturabilmekte yeteneği vardır. Bu bağlar amonyak yani N H üç molekülünde olduğu gibi tekli kovalent bağ ya da azot molekülünde olduğu gibi üçlü kovalent bağ olabilir. Yani kararlı yapıya ulaşmak için dışarıda üç elektron veya bir elektron alabilir. Bu işlem bileşik oluşturduğu diğer elementlerin atomlarına göre değiş-, değişir. Azotun en önemli bileşikleri. Amonyak gazı. Amonyak, azot ve hidrojenin en önemli bileşiklerinden biridir. Doğada hayvanlar ile bitkilerin ölümünden sonra gövdelerinin çürümeleri sonucu ortaya çıkar. Bunun dışında toprakta amonyum tuzları olarak bulunmaktadır. Laboratuvarda amonyak hazırlanması. Laboratuvarda amonyak gazı amonyum klorürün yani N H dört C L'nin kalsiyum hidroksit ile aşağıdaki denkleme göre hafif ısıtılması sonucunda elde edilmektedir. Evet, amonyum klorür kalsiyum hidroksit ile tepkimesinden kalsiyum klorür, su ve amonyak gazı oluşmaktadır. Amonyak gazı havadan hafif bir gaz olduğu için havanın aşağı itilmesiyle toplanmaktadır. Ancak gaz ile birlikte ortaya çıkan nemden kurtulmak için kalsiyum oksit içeren şekil yedi üçte görüldüğü gibi sütün içerisine geçirilmektedir. Sanayide amonyak üretimi. Sanayide büyük miktarda amonyak üretimi sanayide büyük miktarlarda Haber-Bosch yöntemiyle gerçekleştirilmektedir. Bu yönteme göre amonyak aşağıdaki denklemdeki gibi azot ile hidrojenin direkt olarak birleşmesi sonucunda oluşmaktadır. Evet, gördüğünüz gibi dört yüz altmış beş yüz elli santigratlı bir katalizör, ısıtma spirali, ısıtmadan önce basınçlı gazlar gönderiliyor. Daha sonra vantilatör yardımıyla burada aradan da N iki ve H iki gazları gönderiliyor ve genleşmiş gazların soğutulması sonucunda amonyak gazı N H üç olarak ortaya çıkıyor. Amonyağın fiziksel özellikleri. Amonyak gazı renksiz, keskin kokulu olup solunması halinde gözleri yaşarmasına neden olan havadan daha hafif bir gazdır. Suda bol eriyebilmektedir. Su içerisinde çözeltisine amonyak suyu N H dört O H adı verilmektedir. Amonyum hidroksit. Su içindeki çözelti ısıtılırsa veya atmosfere açık olan bırakılırsa, açık olarak bırakılırsa amonyak gazını kaybeder. Amonyak gazının suda yüksek erime yeteneğini anlayabilmek için şekil yedi beşte gösterilen fıskiye denemesi yapılmaktadır. Evet, gördüğünüz gibi fıskiye deneyinde balon içerisinde amonyak gazı oluşumu. Evet, kullanılan araç gereçlerin yarısına kadar suyla dolu olan bir beher, içinde iki damla fenolftalein boyası ve çapı yuvarlak olan bir balon, iki delikli bir kauçuktan yapılmış tıpa bulunmaktadır. Deliklerden birinde balonun dibine kadar uzanan bir cam boru, ikinci delikte ise damlalığın cam borusu uzanmaktadır. Balonu kuru amonyak gazı doldurularak suyla dolu beherin üzerinde çeviririz. Daha sonra damlalık vasıtasıyla fenolftalein bulunan sudan balona birkaç damla damlatılır. Gaz su ile temas edince içinde erimesi sonucunda balon içindeki basınç azalır ve su bardaktan balon içine fıskiye biçiminde fırlar. Bütün çözelti bazik yapısı nedeniyle pembe kırmızı renk alır. Amonyak çözeltisi baziktir. Amonyak gazına sekiz on atmosfer basınç uygulanarak oda sıcaklığında kolayca sıvı hale dönüştürülebilir. Sıvı amonyumun normal atmosfer basıncı altında kaynama derecesi eksi otuz üç buçuk derecedir.
Yüksek buharlaşma, gizli ısısı bulunmaktadır. Dolayısıyla buz üretim fabrikalarında soğutucu madde olarak kullanılmaktadır. Amonyağın kimyasal özelliği. Amonyak molekülü kimyasal olarak kararlı olarak kabul edilmektedir. Ancak buna rağmen gazın içinde bir elektrik kıvılcımı geçirilirse veya gaz sıcak bir metal yüzeyden geçirilirse parçalanarak azot ve hidrojen gazı açığa çıkarır. Amonyak gazı aşağıdaki denklemde olduğu gibi oksijen ortamında yanabilen bir maddedir. Evet, amonyağı oksijenle yaktığımız zaman azot gazı ve su oluşmaktadır. Amonyağın kontrolü. Amonyağın kontrolü ve varlığını kesinleştirmek amacıyla aşağıdaki işlemler yapılmaktadır. Nemli kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çevirirler. Sonuçta bazik olmalarının en önemli özelliği. Amonyak gazının hidrojen klorür gazı ile birleşmesi sonucu amonyum, amonyum klorür gazı oluşur ve yoğun beyaz buharlar ortaya çıkar. Geldik nitrik asit. H N O üç. Nitrik asit azotun en önemli oksijenli asididir. Moleküler formülü H N O üçtür. Nitrik asidin laboratuvarda elde edilmesi. Nitrik asit genelde potasyum nitrat tuzu ile derişik sülfürik asidin karışımının bir cam kap içerisinde ısıtılmasıyla elde edilmektedir. Meydana gelen reaksiyon sonucunda ortaya çıkan nitrik asit buharı şekil yedi altıda görüldüğü gibi su ile soğutulmuş bir kapta yoğunlaştırılır. Söz konusu reaksiyon denklemi aşağıdaki gibidir. Evet, tepkimeyi gördünüz. Potasyum nitrat sülfürik asitle tepkimeye giriyor. Potasyum bisülfat artı nitrik asit oluşuyor. Sanayide nitrik asidin elde edilmesi. Nitrik asit sanayide ticari amaçla Ostwald yöntemiyle elde edilmektedir. Bu yönteme göre amonyak platin katalizörlüğünde atmosferin oksijen ile oksitlenir. İşlem şekil yedide gösterilmektedir. Evet. Bir hacim N H üç, sekiz hacim O iki ile tepkime giriyor. Oksitlenme hücresi ve buradan su girişi oluyor ve nitrik asit alttan çıkış yapıyor. Gazların çıkışı da yukarıdan. Nitrik asidin özellikleri. Saf nitrik asit renksiz, keskin buharlı ve keskin kokuludur. Saf olmayan veya bir süre bekletilen saf asit erimiş azot oksit özelliği N O iki içerdiği için rengi sarı olur. Nitrik asit su içerisinde tam olarak yüzde altmış sekiz oranında eriyerek bir karışım oluşturabilmektedir. Nitrik asidin kaynama noktası seksen üç santigrat derecedir. Evet arkadaşlar, beş A grubu elementlerinin başlangıç yani genel özelliklerini bahsettik ve azot elementinin doğada bulunma şekli, elde edilme yöntemleri ve kullanım alanları anlatıldı. Bugünkü dersimiz burada noktalıyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.